Bir yanda Avrupa'yı titreten, Niğbolu'da Haçlıları bozguna uğratan Yıldırım Bayezid, diğer yanda Orta Asya'dan Hindistan'a uzanan devasa bir imparatorluğun sahibi yenilmez komutan Timur. Bu sadece iki ordunun savaşı değil, iki cihan iddiasının, iki iradenin ve iki kaderin çarpışmasıydı. Timur'un Sivas Kalesi'ni ele geçirmesinden sonra iki devletin de birincil gündem maddesi aralarındaki ihtilaf haline geldi. Timur neredeyse tüm ordusunu Anadolu'ya sevk ederken, Yıldırım Bayezid ise İstanbul kuşatmasını kaldırarak devlet erkanıyla istişarelerde bulundu ve savaş hazırlıklarına başladı. Sivas Kalesi vakasından sonra Timur ve Bayezid meselenin çözümü için karşılıklı mektuplaşmalara girişti. Ancak bu yazışmalar uzlaşmadan ziyade gerilimi artırdı ve savaşın kaçınılmaz olmasına zemin hazırladı. Oysa Timur ile Bayezid arasındaki düşmanlık başlangıçta sulh yoluyla çözülmeye çalışılmıştı. Timur, Bayezid'e bir mektup göndererek barış teklifinde bulunmuştu. Bu mektup Karahanlılar tarafından alıkonulmuştu ve Bayezid'e ulaşmamıştı. Bayezid, Timur'un Anadolu'ya göz koyduğunu düşünerek sert bir cevap yazdı. Timur'un mektuplarına baktığımızda ilk mektubun Bayezid'e ulaşmasıyla barışın mümkün olabileceği ve belki de Ankara Savaşı'nın yaşanmayacağı düşüncesi ortaya çıkıyor. Bayezid özür diledi ama Timur isyan eden beyleri geri vermediği için barışa yanaşmadı. Şimdi mektuplara bakalım.
Rum diyarında melik olan Yıldırım Bayezid. Bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tabağımız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık, senin gibi babamızdan ülkeler tevarüs etmiş değiliz. Aklını başına topla ve Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerektir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının.
Ey ihtiyar köpek, tekfur kafirlerinden daha şiddetli kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hile ile kandırmak istemişsin. Osmanlı sultanlarını Acem padişahlarına benzetme. Osmanlı askerleri de ne Kıpçak ülkesi Tatarı gibi sıradan insanlar ne de Hint toplulukları gibi başıboş, sere serpe avare kalabalıklar değildirler. Osmanlı askerleri, Irak ve Horasan askerleri gibi hamiyetsiz ve perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen Osmanlı askerlerini Şam ve Halep, Memluk askerlerine de benzetmeyesin. Bu mektup eline geçtikten sonra savaş meydanına her kim ki gelmeyip kaçarsa, onun eşi üç talakla kendisinden boş olsun.
Sen kendini Allah yolunda cihad eden, bizi ise haksız yere kan döken bir kafir ve beni yeni yetme bir savaşçı saymışsın. Bil ki ben kırk yıla yakın bir süredir nefsimi cihada adamışım. Bu cihatlar sonunda kaleler ve ülkeler fethederek beldeleri kurtarmakla meşgulüm. Kaldı ki bu halim dünden daha açık ve kesindir. Bu mücadeleler esnasında çok sayıda kişi bize itaat etmiş ve yolumuzda canlarını feda etmiştir. Siz niçin bize hizmet etmekten kaçıyor, sevgi göstermiyorsunuz? Hem yaşça da senden büyük durumdayım. Bugüne kadar hangi tarafa gittiysem kısa sürede orayı ele geçirdim. Sivas'ı da kısa zamanda elde ettim. Sen Malatya'yı muhasara ettin. Dört ay elde edemedin ve geri dönmek zorunda kaldın. Sinop Kalesi'ni ne zamandan beridir elde edemedin. Mektubundaki gibi tehdit ve gurura kapılma, akıl yolundan uzak sözlere cesaret etme. Kaldı ki Sivas'ta ele geçirdiğim adamlarınızdan durumunu anlamış haldeyim. Dolayısıyla pek çok Müslümanı rencide etmek, han ve mallarını harap etmek uygun görülmemiştir. Bu sebeptendir ki güzel cevap vermeyi yüksek bir iş olarak bil, ülkeni harap etmekten kurtarmış olursun. Bizimle anlaşma yoluna döner, özür dileyen bir ifade ile cevap verirsen aramızda dostluk ve sevgi olur. Böylece Frank kafirine fırsat vermemiş olur. Biz de Sivas'tan çekilerek geri döneriz. Bizim niyetimiz ve meylimiz sizi zayıf düşürerek meşgul etmek. Böylece kefere dinine yardım etmek değildir. Bizi ve askerimizi kafir, dinsiz, sapık itikatlı mezhep sahibi ve çirkin adetleri bulunmakla itham etme. Bizim askerimiz babadan ataya Müslüman ve Müslüman çocuklarıdır. Niçin hidayete layık olmasınlar? Kaldı ki Osmanlı'nın askerleri çoğunlukla kafirlerden devşirme olduğu açıktır. Davamız cihangirlik olup saltanatımız adına hutbeler okunmaktadır, sikkeler basılıdır. Müslümanların ulul emri olduğumuzda şüphe yoktur. Bizim soyumuz İlhan-ı Alişan'a ulaşmaktadır. Eğer samimi selamınızla beraber iyi ifadeler içeren mektubunuz gelirse her iki taraf arasında yumuşama ve sevgi peyda olur. Aksi halde kılıç ortaya çıkınca kaleme yer kalmaz ve selam.
Zamanın cihan sultanı olan Timur-i Köregen, damat, Sivas'a gelip yerleşmeyi bizim Tebriz'e yöneldiğimize benzeterek tuhaf kıyaslamada bulunmuşsun. Kaldı ki biz Kefe'den Şirvan'a varıp o ülkeye asker çıkarsak kim mani olabilir? Kıpçak halkı sizden bıkıp usandığı için bizimle beraber olmayı tercih etmektedir. Malatya ve Sinop hususundaki iddianız da doğru değildir. Bazı sebeplerden dolayı muhasaradan vazgeçilmiştir. Yoksa bizim askerimizin azlığı veya sizin askerinizin çokluğundan dolayı olmamıştır.
Kastamonu ve Karaman hakimlerinin inatları ve o sırada fırsat bulup bazı vilayetlerimize saldırmaları bizim Malatya ve Sinop'taki muhasarayı kaldırmamızı zaruri kılmıştır. İyi bil ki atam Ertuğrul Han üç yüz kadar gazisiyle beraber Hülagu Tatarından on bin Tatar'a vurup Alaeddin Keykubat'a galip gelenleri mağlup etmiştir. Bundan sonra devlet idare etme şerefine nail olmuş, hilat kendisine verilerek Allah'ın lütfu ile Ali Selçuk'un yerine idareyi elde tutması, isyan ve baş kaldırma ile olmamıştır. Osman Bey'in ilk culusundan itibaren dört tarafında bulunan kafirlerle gece gündüz iki yüz binden fazla askeriyle cihat etmiştir. Bu saltanat yıldızımız bugün dördüncü tabakaya erişmiş ve şimdiye kadar fethettiğimiz kale ve kasabaların sayısı geçmiş sultanların hayalinden geçmesi dahi mümkün olmamıştır. Bizim nazarımızda dünya ve içindekilerin kıymeti Allah yolunda cihat etmenin yanında saman çöpü kadar değeri yoktur. Osmanlı askerine Abdullah oğlu demekten fazlasıyla zevk duyarız. Çünkü bütün sahabe-i kiramın ataları kafir iken kendileri Müslüman oldular. Böyle Müslüman olanlar, insafı olmayan Müslüman zadelerden çok çok üstündürler. Siz Sivas'ı harap idüp, ehli İslam'ın ırzını payimal ettikten sonra ne denilebilir ki? Siz ilk suçlamayı kendinizden gidermeye uğraşıyorsunuz. Arapça ve Farsça gelen mektuplarınızda sertlik, kabalık, kibir ve gururdan başka bir nesne yoktu. Ali Osman, hile ile ülkeleri kendisine mülk edinmemiştir. Mektuplarımız akıllı devlet erkanımızla yapılan istişareler sonrası yazılmıştır.
Sungur Çavuş ve Hacı Bayezid ile gönderdiğimiz haberler doğrudur. Sizin küffarla savaştığınızı biliyoruz. Bu tarafta Gürcü kafirlerle biz savaşıyoruz. Hem siz hem de bizler bu konuda mutluyuz. Bu durumun sayısız faydaları her iki tarafı olmaktadır. Yazdıklarımızda zerre kadar şaibe ve şüphe olamaz. Antlaşma kararı olursa Mısır'la aramızda olanlardan ıslah edici olunması isteğiniz uygun görülmemiştir. Çünkü ölen eski Mısır valisi elçilerimizden Irak ve Acem'in büyük saygı duyduğu Bahaddin Savcı'yı haksız yere öldürdü. Yine uzun süredir hapsettiği gönül taşı serbest bırakması için elçi gönderdiğim halde isteğimi yerine getirmedi ve o günahsızı hiç endişe duymadan katletti. Biz Şam ve Halep'e geldiğimizde Mısır'da Hacı adındaki elçileri gelip hapsolunan Otlamış'ı Halep'e gönderelim dediler. Senin şimdi Mısır valisi olan kimseye oğlumuzdur demeni uygun görmedik. Onu Sultanul Harameyn el-Kâbı ile anmanız doğru olmaz. Belki Mücavirül Harameyn demeye layık değillerdir. Bize dost olmayanı kendinize yakın ve sevdiklerinize dahil etmeyiniz. Saltanat işleri nezakete bağlıdır. Dikkat edilecek yönleri çoktur. Ahmet Celayir şimdi Bağdat yakınlarına gelmiş. Biz de oraya asker göndermişiz. Tekrar size taraf kaçar gelirse sahip çıkmayıp bilakis yakalayıp bize teslim etmeniz sizden isteğimizdir.
Erzincan'a varıp yerleri tahrip için şimdilik serhadda durularak elçilerinizin gelmesini beklemekteyiz.
Mısır hakimi ile aranızda geçen olaylardan dolayı bizim niyetimizi doğru anlamamışsınız. Biz arzu etsek Mısır'ı fethetmeye her zaman kadiriz. Ahmet Celayir tekrar geri Osmanlı topraklarına gelirse Kara Yusuf ile birlikte ikisini size teslim etmemi istemişsiniz. Biliyorsunuz ki Hulagu Darüsselam'ı alıp İran'ın çoğunu eline geçirdiği sırada halifenin amcası çocuklarından bir iki kişi Mısır'a Kahire valisi Baybars'a sığındılar ve onun himayesine girdiler. Hülagu'nun Bağdat valisi olan Karaboğa Noyan Baybars'la cenk ettiler. Halifenin amcasını Mısır askeri sanıp orada şehit ettiler. Kaçanlar şimdiye kadar Kahire'de kaldı ve Hülagu Han onları geri istemedi ve takip de etmedi. Şimdi bu dostunuz feleğin tokadını yemiş bir iki kişiyi himaye etmekle hatırınızı kıracak bir durum olamaz. Zira Hülagu böylesine cüz'i şeylerden vazgeçmiştir. Muradımız Sivas ve çevresinden elinizi çekmenizdir. Bunu yerine getirmeniz güzel bir işaretinizin gereği olduğu anlaşılacaktır. Ancak her halde Allah'ın takdirinden kaçılmaz ve bizim kimseden korkumuz yoktur.
Şimdiye kadar sulh için çalıştım ve nihayet Sivas'a gelmem söz konusu oldu. Kafire fırsat vermemek, İslam diyarlarını harap etmekten endişe edip Şam tarafına giderek Mısır Aziz'inden intikamımızı aldık. Sizin hasta olduğunuz hususu ağızlarda dolaşırken biz bunu fırsat bilip dikkate almadık. Ancak siz fırsat bulunca bize bağlı olan Erzincan'a gelip valimizi rencide ettiniz. Adamımız olan Taharten, Muttaharten sulhu sağlamak için sizin pişman olduğunuzu bize yazmıştır. Biz de güvendik ve sulh için antlaşmaya varılacağı umuduyla birkaç kez mektuplar gönderdik. Ama siz gittikçe artan bir katı tutum içerisinde oldunuz. Ta ki biz ve askerimiz için kafir ve kafirden daha eşet kafirlerdir demeniz sözü her yerde söylenir olmaya başladı. Elçileriniz olan Sungur ve Ahmet adamlarınız uzun süredir yanımızdadırlar. İslamlığımızı ve inancımızı biliyorlar. Hedefimiz Kefe ve Kırım yönüneyken Şirvan'dan geri dönüp tekrar Erzincan'dan o tarafa varmak icap etti. Semerkant'ta bulunan oğlum Muineddin Muhammed Sultan Bahadır da askeriyle birlikte bana katılacaktır. İsteğimiz Erzincan'a varmadan ve askerimiz şehirlerinize girmeden önce Sivas, Malatya, Elbistan, Erzincan ve Kemah'ın bize bırakıldığını sağlam bir ahitname ile bildirmenizdir. Sulha muhalif değilim ve bağlıyım. Bu sulhun bir suretini Mekke-i Mükerreme'de Babül Haram'da kapalı muhafaza olunsun ki kimin bu sulha uyup uymadığı ortaya çıksın. Bu mektup Sungur, Ahmet ve Hacı Bayezid ile gönderildi.
Timuri Köregen Hazretleri, ilgi uyandıran antlaşmaya dair mektubunuz, ben Sivas'a geldikten sonra ulaştı. Ben bu sırada antlaşma hazırlığı içerisinde bulunuyordum ki, nagah vakitsiz saatte, sulha muhalif bir başka mektup, Karaman fesatları elinden orduyu Humayun'umuza erişti ve antlaşmanın gecikmesine sebep oldu. Devlet erkanımızdan akıllı kişiler bu durumu şöyle değerlendirdiler. İkinci mektup ilk karışık dönem sürecinde yazılarak elçi ile gönderildi. Karaman topluluğu ki eskiden beri ocağımızın düşmanı olmuşlardır. Bunlar elçimizi öldürüp fitne iyice ayyuka çıkıncaya kadar mektubu sakladılar. Musalaha olacağı ihtimalini görünce bu kez bazı rezilleri üzerimize gönderip bizi şüpheye düşürmüşlerdir. Rezillerin eline düşen mektubun gecikmesinin sebebi dahi biz olmadığımız hususu malumunuzdur. Bu durumu yaltaklanma olarak görürseniz, hayır, asla düşmandan yüz çevirmek adetimizden değildir. Sulh ve cengin cezası ve mükafatı buna sebep olan tarafa aittir. Eğer bir kimse fitneye sebep olursa, Allahu Teala onun cezasını versin.
Timur ile Bayezid arasındaki yazışmalar incelendiğinde Ankara Savaşı'na giden sürecin sadece askeri değil, aynı zamanda diplomatik hatalar ve güç hırslarıyla şekillendiği daha net anlaşılıyor. Ankara Savaşı'nın ardından Osmanlı Devleti tarihinin en büyük siyasi krizlerinden birine sürüklendi. Yıldırım Bayezid savaşta esir düştü ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Merkezi otorite bir anda çöktü. Timur, Anadolu'daki Osmanlı üstünlüğünü dağıtarak eski Türk beyliklerini yeniden kurdu. Osmanlı Devleti, Anadolu'daki hakimiyetinin büyük bir kısmını kaybetti ve toprak bütünlüğü ciddi şekilde sarsıldı. Bayezid'in oğulları arasında başlayan Fetret Devri bin dört yüz iki bin dört yüz on üç devleti iç savaşa sürükledi. Taht mücadelesi yıllarca devam etti. Osmanlı, Balkanlarda varlığını korusa da büyüme tamamen durdu. Bu dağınıklık ancak Çelebi Mehmet'in bin dört yüz on üçte tahta çıkmasıyla sona erdi. Osmanlı Devleti yeniden toparlanma sürecine girdi. Ancak Ankara Savaşı'nın yarattığı yıkım uzun yıllar hissedildi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu gibi anlamlı içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenerek düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.